Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda e, Search Console başka bir kişiye nasıl yetki verebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Bu bir kişi ya da bir ajans olabilir. E, verilerinizi kısmi ya da tamamını e, paylaşabilirsiniz. Search Console tarafındaki tüm düzenlemeleri e, başka bir kişiye devredebilirsiniz. Bunu nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğim. Çok kısa bir işlem. Ee, ilk olarak bir mülke girmeniz gerekiyor. Aktarmak istediğiniz mülke giriş yapmanız gerekiyor. Bunun için e, Search Console bağlantısı e, bu şekilde. Giriş yaptıktan sonra mülkümüzü seçip e, aşağı bölümünde, sol aşağı bölümünde ayarlar bölümüne geliyoruz. Bir kez tıkladıktan sonra kullanıcılar ve izinler bölümü var. Burada kullanıcı ekle diyerek mail adresinizi, adresimizi giriyoruz. Karşı tarafın, aktarmak istediğimiz kişinin. Girdikten sonra buradan tam ya da sınırlı erişim verebiliyoruz. Buradan bazı Search Console tool'larına e, erişimi kısıtlayabiliyoruz. Buradan da tamamen e, tüm yetkiyi başka bir kişiye aktarmış oluyoruz. Buradan tamı seçtikten sonra ve buraya da e-postayı girdikten sonra ekle butonuna basarak karşı tarafa bir yetki veriyoruz. Bunun için herhangi bir onaya ihtiyacımız yok. Karşı taraf Search Console hesabına giriş yaptığında e, mülk bölümünde sizin web sitenizi görecektir. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.